Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Arkadaşlar bugün bir Temmuz iki bin yirmi iki asgari ücretle ilgili önemli bir gelişme oldu. Resmi gazetede yayınlandı. Bugün asgari ücret, bugün yani bir Temmuz günü Başkan Erdoğan tarafından açıklanacak, bilginiz olsun. Bizim aldığımız duyumlar beş bin ile beş bin beş yüz T L arası idi. Bakalım ne çıkacak? Son sözü Başkan Erdoğan söyleyecek. İşçi heyeti ise altı bin dört yüz T L civarı asgari ücret istemişti. Dün onun da videosunu yaptık. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ama önemli bir olay, asgari ücret, zamlı asgari ücret bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacak. Bakın resmi gazete kararına bakalım. Asgari ücrete yapılacak ara zammın bir Temmuz'dan itibaren yürürlüğe girebilmesi için gereken yönetmelik resmi gazetede yayınlandı. Kararla birlikte asgari ücretli çalışanlar zamlı maaşlarını Temmuz ayından itibaren alacaklar. Asgari ücret komisyonu Cuma günü, bugün yani arkadaşlar, tekrar toplanacak ve aynı gün veya cumartesi günü Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından asgari ücret kararı açıklanacak arkadaşlar. Bakın resmi gazete kararı da bugün yayınlandı. Asgari ücret yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Madde bir. bir sekiz iki bin dört tarihli ve yirmi beş bin beş yüz kırk sayılı resmi gazetede yayınlanan asgari ücret yönetmeliğinin on birinci maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Madde on bir. Komisyonca belirlenen as ücretler resmi gazetede yayınlanır. Komisyon kararında başka bir yürürlük tarihi belirtilmediği takdirde yayınladığı tarihten itibaren yürürlüğe girer. Madde iki. Bu yönetmelik yayın tarihinde yürürlüğe girer. Madde üç. Bu yönetmelik hükümlerini Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı birlikte yürütür diyor resmi gazete kararında. Evet, artık resmi zamlı asgari ücret bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacak. Dediğim gibi bugün akşam saatlerinde bir gecikme yaşanmazsa Başkan Erdoğan tarafından açıklanacak. Eğer bugüne yetişmezse cumartesi günü Recep Tayyip Erdoğan tarafından yeni asgari ücret açıklanacak arkadaşlar. Umuyoruz altı bin T L bandını geçer arkadaşlar. Hayırlısı olsun, gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Zamlı maaşlar Temmuz ayı itibariyle geçerli olacak arkadaşlar.